Yarın montajlayacağımız parçalar bulunmakta. Bu parçalardan kısaca bahsetmek gerekirse iki adet gördüğünüz üzere far bulunuyor. Aracım touch chrome, yani touch farları var zaten üstünde. Ama biz daha üstünü istediğimiz için gördüğünüz üzere iki tane Icon Pure Vision LED farlar takılacak. Bunlar şu anda denendi. Herhangi bir problem olmadı, fark edildi. Koruma için şeffaf kaplatıldı. Takmaya hazır durumda. Ardından ikinci işlemimiz park sensörleri üzerine olacak. Park sensörlerimizi de şöyle göstereyim. İki tane renk olarak yapıldı. Aracım sedef beyaz olduğu için 4 toplam arabaya 8 tane sensör daha eklenecek ama bunlardan 4 tanesi kör nokta olarak bahsettiğimiz sensörler. Bunlar tamponlar denilerek takılacak. Bu sensörlerin üstleri boyandı. Yani aracın boya koduna uygun bir şekilde boyandı. Şu siyah gördüğünüz sensörler ise ön park sensörleri olarak kullanılacak. Bunlardan da 4 tane kullanılacak. Bu sensörlerin özelliği sportları var. Yani montaj braketleri var. Onlarla beraber takılacak. Bu yüzden herhangi bir delme işlemine ihtiyaç duymuyor. Üçüncü kullanacağımız, yapacağımız işlemse şurada göstereyim. Distronic radar. Yani adaptif cruise control ve AEBS, yani acil şehir içi fren destek sistemi gibi birkaç tane sistemi çalıştırabilen, çalışmasını sağlayan ultrasonik radar budur. Bunun da montajı yapılacak. Ama bunun kodlamasını ve kablolama işlemlerini daha sonraya bırakacağız. Şimdi başka ne var? Bunlarla ilgili hazırlamış olduğumuz burada Ulaş Atar'a, yani arkadaşım Ulaş'a çok teşekkür ederim. Bu kabloların tamamını o kendi tek tek elinde hazırladı. Yani bize böyle bir güzellik yapmış oldu. Yani ona buradan çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim iki tane montaj braketleri. Bunlar orijinal Renault ürünüdür. Şunlar sis farı çerçevesi. Bunların da şuraya gördüğünüz üzere şurada sensör yeri vardır. Hatta bir tane sensörü ben takmışım. Bunlar da burada Distronic için ön logomuz. Distronic için ön logomuz. Bu da Distronic için montaj aparatımız. Tabi Distronic ile ilgili daha başka takılacak malzemelerimiz de var. Ama onlar da daha çok içeri tarafta olduğu için onlar şu anda burada yok. Yarın ön tampon sökülüp bütün bu işlemler teker teker yapılacak. Yarın gün bitiminde muhtemelen ön park sensörleri ve led farlar tamamlanmış olacak. Distronic radarının da montajı tamamlanmış olacak. Ama bunun kodlaması ve kablolaması başka bir zamana kalacak.
Bu logo neden bulunuyor? Niye yeni logo takılamadı? Bu konuya gelelim. Aracı söktüğümüzde yeni logoyu takamadık. Bunun sebebi de panjurların farklı olması. Bunu planlamamıştık. Ya mevcut panjurun bu logo ile ilgili bölümü kesilerek uydurulacaktı ya da panjur değişecekti. Biz de yeni panjuru sipariş ettik. Kısa bir teknik bilgi vermek gerekirse ortası boş logo dolu logodan daha ağır ve daha ufak. Hemen hemen iki kat fark var. Plastik olan radarın çalışmasını etkilemeyecek bir plastik yoğunluğu tercih edilmiş. Diğer logo krom alaşımlı bir yapıda. Yani eski logo ile radarı düzgün çalıştırmamız imkansız. Bu panjur ile de yeni logoyu takmamız hemen hemen imkansız. Bu yüzden bu iş henüz bitmedi. Radar montajı yapıldı. Şu an içeride kablo bağlantılarını henüz yapmadık. Onları gösterelim. Şimdi hatlara bakmak gerekirse bakın şuraya kadar kabloları getirdik. Buraya koyduk. Henüz bağlantılarını yapmadık. Çünkü vakit kaybı çok olacağı için hemen başlamak istemedik. Kablolar buradaki UPC beynine bağlanacak. UPC beyninin içerisinden güç ve şase hatlarını alacak. Kalan kısımları da spesifik olarak radara gidecek, iletişim hatlarına gidecek. Onun dışında değişecek. Bir parçamız daha var. O da direksiyonumuz tuşundan dolayı.